Smile and Learn. Bugün dünyamızın katmanlarını öğreneceğiz. Dünya 4 farklı katmandan oluşur. Bu katmanlar atmosfer, biyosfer, hidrosfer ve jeosferdir. Atmosfer dünyayı çevreleyen en dış katmandır. Gezegeni güneşten gelen radyasyondan veya dış uzaydan gelebilecek gök cisimlerine karşı koruyan gazlar atmosferi oluşturur. Ayrıca atmosfer dünyadaki yaşam için çok önemli bir element olan oksijenin bulunduğu yerdir. Atmosfer de kendi içinde 5 farklı katmana ayrılır. Troposfer, stratosfer, mezosfer, termosfer ve egzosfer. Daha aşağıda dünya yüzeyinin hizasında biyosfer ve hidrosfer olmak üzere iki farklı katman vardır. Biyosfer, canlıların bulunduğu katmandır. Okyanusların dibinden başlayarak deniz seviyesinden 10 kilometre yüksekliğe kadar uzanır. Bu katmanda biz insanlar, bitkiler, hayvanlar, mantarlar veya bakteriler gibi diğer canlı organizmalarla birlikte yaşarız. Biyosfer içinde yağmur ormanları, ormanlar, savan, çöl veya tundra gibi farklı ekosistemler bulunur. Hidrosfer dünyadaki tüm sulardan oluşur. Buna yüzeydeki, yer altındaki ve havadaki su dahildir. Ve onu maddenin 3 halinde de bulabiliriz. Katı, sıvı ve gaz. Hidrosfer, dünya gezegeninin 4'te 3'ünü kaplar. Bu büyük miktara karşın bu suyun sadece %6'sı tatlı sudur. Bu nedenle su tüketiminde sorumlu olmak önemlidir. Dünyanın iç tabakasına jeosfer adı verilir ve yüzeyden başlayarak gezegenin merkezine kadar uzanır. Bu katman kayalar, mineraller, kum ve diğer maddelerden oluştuğu için bize yaşamak için sağlam bir zemin sağlar. Jeosfer 3 farklı katmana ayrılmıştır. Kabuk, manto ve çekirdek. Ne kadar derine inilirse sıcaklık da o denli yükselir. İşte dünyanın katmanları bunlardır. Bu konular hakkında daha fazla bilgi edinmek ister misiniz? Bir sonraki videoyu kaçırmayın.
Tek bir videoda ne kadar da çok şey öğrendik. Daha birçok videomuz olduğunu biliyor muydun? Ne kadar çok şey öğrenebileceğinizi bir hayal edin. Aynı anda hem eğlenmek hem de öğrenmek için Smile and Learn eğitim kanalına abone olun.